Seçim çalışmalarındasınız, sahada çalışıyorsunuz. Bu akşam da biraz bir gergin konuşmanız oldu. Çalışmalarınız biraz sert mi geçiyor?
Çalışmalarda herhangi bir sertlik yok aslında. Bende de bir sertlik yok. Ben zaten kampanyanın böyle demokratik kurallar içerisinde herkesin birbirini anlayacağı şekilde yalan konuşmadan, iftira atmadan kendini ne yapabilirsin, ne yapacağını anlatmasını isteyen birisiyim. Vatandaşın da zaten öğrenmek istediği odur. Ancak sağa sola gidiyoruz tabii. Bazı yalanlar, bazı şeyleri duyunca da zaman zaman biraz acele edince de ben mikrofonsuz konuştuğum için öyle. Onun dışında herhangi birisine kızdığım için, sinirlendiğim için falan yapmıyoruz. Biz bu, bu kampanyalara alışık insanlarız. Dolayısıyla siyasetin makul düzeyler üzerinde abartısı vardır. Bunu kabul ederim. Ben yapmam ama yapanlara da niye yaptın demem. Yani kardeşim ben boyum bir yetmiş beş, aslında bir altmış dokuz. Bu kadar. Ben iki metre diyemezsin ama öyle değil mi? Evet. Dolayısıyla siyasetin bu şekildeki abartıları olur. O, o marjın içerisinde kalması gereken abartılardır. Yoğunluk var. Yoğun bir kampanya yürütüyoruz. Çekmece bir milyon insana yaklaşık yaşayan insana, nüfus sekiz yüz on bin ama bir milyon insan yaşıyor yaklaşık. Bütün bunlara sesimizi duyurmamız, anlatmamız, derdimizi anlatmamız lazım. Onlarla dertleşmemiz lazım. Bunun için sabahleyin erken saatte çıkıp akşam geç saatlere kadar kampanyanın hakkını vermeye çalışıyorum.
Peki başkanım, bugünden itibaren, bugün de saymazsak otuz bir gün seçime kaldı.
Evet, evet.
Seçim atmosferini nasıl görüyorsunuz?
Ben seçim atmosferini bu biraz e, şey görüyorum. Biraz adayların vesaire her parti açısından böyle geç açıklanması, konsantre açısından adayın, adayların, meclis üyesi adaylarının seçime geç konsantre olması e, biraz zaman açısından sıkıntılı. Ama tabii bunu daha fazla çalışarak bu açığı kapatabiliriz. Ama ikinci şey şu. Bakın bu bilerek, isteyerek, planlanarak yapıldı. Bu toplum siyasetten umudunu kesti, umudunu. Bu toplum siyasetten umudunu kesti. <clears throat> Her dönemde bu topluma yalan konuşursan, beklenti içerisinde bırakırsan, umut umut verir de umutlarını yok edersen artık bir gün siyasetçiler artık hiçbir söylediği kimse inanmayacak. Ben o siyasetçilerden değilim. Ben topluma ne yapıyorsam onu söylerim, ne yapabileceksem onu söylerim. Onun dışında da başka bir şey söylemem, yalan söylemem. O için yalan söylemez. Bu topluma siyaset bana, bak siyaset bana yalan konuşturamayacak. Koltuğun gücü beni yenemeyecek. Ama ben rakiplerimi yenerim.
Peki başkanım. Peki başkanım, teşekkür ediyoruz.